Denize gidiyoruz. Gerçekten mi Oha haçuş my god. Artık bol bol içersiniz suya. Ne işemesi amına koyayım sıçıca. Hatırlıyor musunuz sizi küçük kendinizde bırakıp kaçmıştık. Evet Rose'yi boğmuştum bir yıl komada kalmıştı. Kız gel liseyi orada bırakıp kaçalım. Gel şuraya. Haberim yokmuş gibi çek. Lisayı suya salalım sonra kaçarız. Sizi duydum gidip Lisa'ya söyleyeceğim. Gel şuraya amına koyayım. Lisa nerede av? Şunu gizlice alıp kaçsam mı? Hadi ben kaçıyorum. Lisa'dan kurtulmamız lazım. Benden kurtulmayacaksınız. Tek çaremiz Lisa'yı havaya uçurucar. Oradan varsa düşerse yine yaşar. O zaman havada <laughs> bırakalım kendisi ölür. Ne yaşıyorsunuz Ak? Lisa'yı havaya Lisa. Güle, güle güle Lisa. Güle Lisa. Benim planım şimdi başlıyor. Çaka bir yana uçuyorum am. Anne yardım et anne. Uzaya çıkıyorum lan. Yazık oldu çocuğa acıdı mı o? Çocuklar şu düğmeye basarsam dalga onları kendine çekir. Yani ben öleceksem onlar da ölür. Şimdi gemiye bindiklerinde düğmeye basacağım.